Herkese merhaba. Umarım şu an kayıt oluyordur. Evet, şu an aldı sanırım. Herkese merhaba. Bugün birlikte Brawl Stars kutu açılımı yapacağız. Bu tarz videolar çok çekmiyordum ama ne bileyim belki seversiniz diye düşündüm. Çünkü ben Brawl Stars'ı acayip bir şekilde oynuyorum. Bu üçüncü hesabım ve burada 10. kademeye kadar kastım. Ve hesabın yalnızca 7 tane karakteri var. Ve bu videoyu yayınlayıp yayınlamayacağım kadar çok emin değilim. Çünkü güzel bir şey çıkarsa yayınlarım. İlk öncelikle şunları alalım. Bir tane de mega kutu var. İlk öncelikle savaş kutularından başlayacağım. Onlardan çok bir şey çıkmayacak. Aa, yanlışlıkla bastım. Arada olabiliyor. Buradan çok bir şey çıkacağını sanmıyorum. Yani güzel bir şey çıksın yeter ya. Aa, bir şey geliyor. Rosa geldi. Sadece bu eksikti. Onun dışında süper enderler kaldı. Bence bir şey çıkmayacak. Emeklerim boşa gitti. Allah'ım lütfen güzel bir şey çıksın. Allah'ım lütfen güzel bir şey çıksın. Allah'ım lütfen güzel bir şey çıksın. Bir şey geliyor, bir şey geliyor, bir şey geliyor, bir şey geliyor. <gasps> Oh. Keşke Byron veya Max çıksaydı. Bu bende var ama. Oha. Oha. Hesabın kupasına bakın. Hesabın kupası 370. Oha. Oha. Oha, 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 oha. Arkadaşlar eğer bu tür kutu açılımı videoları isterseniz bana yorumlardan yazabilirsiniz. Çünkü gerçekten eğlenceli olabiliyor. Bu hesapta kasarım ben yine. Çünkü daha bir sürü görev var ama ben tabii ki de sabredemeyip açtım. Ve gerçekten beklemiyordum. Keşke Colette falan çıksaydı ama. Ama oha yani. Şu an hala şoktayım. O kadar şey içinden, süper ender içinden gizemli ne alaka?
Bu arada bu hesapta daha önce hiç böyle aman aman bir kutu açılımı yapmadım. 7 tane karakteri vardı. Aha. Evet arkadaşlar, bugünkü videoda bu kadar olsun. Oha. Öyleyse herkese görüşürüz. Bugün bir video daha atabilirim. Her neyse, bunu da haberini verdiğime göre gerçekten görüşürüz. Aa, kapanmıyor.